Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben öncelikle davetimizi kırmayıp bu tiyatromuza geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Çocuklarımız bizim göz bebeğimiz. Onlar bizim geleceğimiz, hayalimiz, hedefimiz ve her türlü fedakarlık yaptığımız çocuklarımız. Onun için biz de çocuklarımıza bir nebze olsun şöyle bir eğlendirebilmek, bir nefes aldırabilmek, o güzel boyutta arzu ettikleri bir tiyatroyu sunabilmek, hem tiyatroyla da temas ettirebilmek adına bugün sizleri buraya davet ettik. İnşallah keyifli bir zaman geçirirsiniz, eğlenceli bir zaman geçirirsiniz. Ve tabii ki çocuklarımızın büyükleriyle, annesiyle, babasıyla böyle özel anlar geçirmesi, inanın 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl hafızalara kazınır. Anne, baba biz sizinle ilk defa böyle tiyatroya gitmiştik veya Niloya gitmiştik şeklinde hatıralarını inşallah uzun süre anlatırlar. Sizde yeni güzel bir hatıra oluşmuş olur. İyi seyirler diliyorum ve çocuklarımızı ve sizleri çok çok seviyoruz. Merhaba çocuklar. Sizler için birbirinden güzel tiyatro oyunları hazırladık.
Tamam, o zaman ufak bir deneme yapalım mı? Aa, gayet güzel. Salon ışıklarımız kapanacak ama kimse karanlıktan korkmuyor. Anlaştık mı?
Haydi gelin izleyin, yansın ışıklar.
Evet, alkış seslerini duyamıyorum.
Perdeler açılsın.
Tempo tutuyoruz.
Gelin tiyatroya hayallerimin, masalların dünyasına.
Nasılsınız?
Arkadaşlar, Niloya şarkısını herkes ezbere biliyor mu?
Niloya derler adıma.
Ben sana küstüm işte.
Olmaz öyle şey. Hadi barışalım.
Oo, burası ne kadar kalabalık böyle. Meyve sebze pazarına dönmüş.
E çok ayıp papağan. Bak, arkadaşlar bizi izlemeye gelmiş.
Kesinlikle cümleler maalesef ayrılmak istemiyoruz ama ayrılmak zorundayız. Doğru.